Sevgili fizik canavarlarım, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir, benimle fizik dinlemeye ve fizik çalışmaya hazırsınızdır. Fizik canavarlarım, bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, like bırakıp beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi biz bu video serisinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Video serisinde elektrostatik konusuna bakıyoruz. Elektrostatik konusunun ne olduğuna, yani durgun elektrik konusuna bakacağız arkadaşlar. Elektrostatik dediğimiz konu aslında durgun elektrik dediğimiz olay. Durgun elektriğe bakacağız aslında. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden arkadaşlar durgun elektrik konusunun ne olduğunu, hangi meseleleri ilgilendirdiğini, günlük hayatta karşımıza nasıl çıktığını hep beraber görmeye başlayalım. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Doğada iki cins elektrik yükü vardır sevgili arkadaşlar. Sevgili fizik canavarlarım. Doğada iki cins elektrik yükü vardır. Bunlar artı ve eksi yüklüdür. Bir atomdaki protonlar artı yüklü, elektronlar ise eksi yükleri temsil eder. Şimdi önce şunu söyleyeyim ben size. Atomun yapısı arkadaşlar, atomun yapısını önce ifade edelim. Atomun yapısında ne var? Atomun yapısında önce çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde ne var arkadaşlar? Çekirdeğin içerisinde protonlar ve nötronlar var. Burada protonlar ve nötronlar var ve bunun çevresinde dolananlar neler arkadaşlar? Elektronlar da, hatırlayın. O halde bizde aslında 3 tane yük var. Bunlar proton, nötron ve elektron. Ama bunlardan 2 tanesi yüklü arkadaşlar. Bunlardan biri proton, diğeri de elektron. Proton artı ile yüklü, elektron ile yüklü, eksi ile yüklü. En küçük elektrik yüküne elementer yük diyoruz arkadaşlar. Bunun değeri 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomtur. Ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Bu mutlaka soruda size zaten verir. Burada bilmeniz gereken şey şu. 3 temel yük vardır. Bunlar proton, nötron ve elektron. Bunlardan 2 tanesi yüklüdür arkadaşlar. Bunlar proton ve elektrondur. Proton artı yüklüdür, elektron eksi yüklüdür. Şimdi doğada bulunan bütün cisimler aslında nötrdür arkadaşlar. Önce size şunu söyleyeyim. Doğada bulunan bütün cisimler nötrdür. Çünkü dünya nötrdür. Dünyayı biz nötr kabul ederiz. Çünkü dünyadaki proton sayısı elektron sayısına eşit olduğunu kabul ederiz. Ve dünyaya değen herkes aslında nötr hale gelir. Deriz ki buna biz topraklama diyoruz ki ilerleyen slaytlarda göreceksiniz arkadaşlar topraklamanın ne olduğunu. Şimdi maddenin aslında yük dengesi bozulduğunda bu madde yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu madde yüklendiğinde bunu biz ya artıyla ya da eksiyle yükleyebiliriz. O halde aslında doğada 3 tür cisim var. Bunlar nötr olanlar, nötr cisimler. Şöyle ifade edelim size arkadaşlar. Nötr cisimler, diğeri artı yüklü cisimler, diğeri de eksi yüklü cisimler. Şimdi maddenin nötr olması demek üzerinde hiç yük bulunmaması demek değildir. Ama biz çizerken şöyle hiç üzerinde yük yokmuş gibi çizeceğiz ama bu anlamda değildir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bütün maddeler atomlardan oluşur. Atomda proton, nötron ve elektrondan oluşur. O halde bunun içerisinde mutlaka artı ve eksi yüklerin olması gerekir. Bir maddenin nötr olması demek onun üzerindeki elektron sayısının proton sayısına eşit olması demektir. Bakın burası çok önemli. Elektron sayısı proton sayısına eşitse bu madde nedir? Nötrdür. Yani yük dengesi içerisindedir. Şimdi madde dışarıdan Yük alacak ya da yük verecek. Şimdi yük alıp verme meselesini arkadaşlar, madde her zaman elektron yönünden alır ya da verir. Çünkü niye? Protonlar hareket etmez arkadaşlar. Protonlar neden hareket etmez? Çünkü protonlar, bakın şu çekirdek içerisinde bulunan bölgede, bakın şu bölgede protonlar nötronlarla çok sağlam bir bağa sahiptir. Ama şuradaki elektronlar arkadaşlar aslında yörüngede bulunan elektronlar daha rahat koparılabileceği için yüklenme esnasında, işte birazdan göreceksiniz yüklenme meselesinde, elektronların transferi söz konusudur. Yani bir maddenin artı yüklü olması demek, onun aslında ne kaybetmesi demektir arkadaşlar? Elektron kaybetmesi demektir. Elektron kaybettiğinde elektronca fakir hale gelecek. Elektron sayısı proton sayısından küçük olduğu için bu adam da protonun sözü geçtiği için artı yüklü olacak. Yani artı yüklü olması demek üzerinde hiç elektron bulunmaması demek değildir. Proton sayısının elektron sayısından büyük olmasıdır arkadaşlar. Bir maddenin eksi yüklü olması demek ondaki proton sayısının sıfır olması anlamına gelmez. Elektron sayısının proton sayısından büyük olduğu anlamına gelir ki bu adam elektronca zengin deriz. Yani eksi yüklü cisimler elektronca zengindir. Artı yüklü cisimler elektronca fakirdir de diyebiliriz. Aklınıza bulunsun. Şimdi biz yüklenme esnasında <clears throat> cisimlere ne dedik? Elektron kazanmasına ya da kaybetmesine. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Nötr cisimlerin elektron kazanmasına ya da kaybetmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Yüklenme diyoruz. Negatif yüklü olan cisimler, biz negatif yüklüyse bu adam buradan buraya ne olmuş? Elektron kazanmış. Negatif yüklenmiş. Ama elektron kaybederse ne olacak arkadaşlar? O zaman pozitif yüklenecek. Ama adamın üzerindeki elektron sayısı proton sayısına eşitse biz buna ne diyoruz? Nötr diyoruz. Bir önceki slaytta zaten size bunu söylemiştim. Doğada bulunan maddeler aslında ya da cisimleri aslında biz ikiye ayırıyoruz. Bunlar iletkenler ve yalıtkanlar olmak üzere. Üzerinde serbest elektronların sayısı fazlaysa buna iletken diyoruz. Yani elektronlar serbest bir şekilde hareket edebiliyorsa biz bunlara iletkenler diyoruz. Bunlar nelermiş peki? İnsan vücuduymuş, metalmiş, tuzlu suymuş ve buna benzer iletkenlermiş. Ama üzerinde serbest elektronların sayısı yok denecek kadar azsa bunlara biz yalıtkan diyoruz. Peki bunlar nelerdir? Camdır, kauçuktur, plastiktir ve taştır arkadaşlar. Bunun için söyleyebiliriz. Şimdi topraklama dediğimiz olaya geldik. Topraklama dediğimiz olay aslında bizim için çok önemli arkadaşlar. Niye çok önemli biliyor musunuz? Çünkü topraklama olmazsa bizim için olmazımızdır. Yüklü cisimlerin yer küreyle bağlantı hale getirerek nötrleştirilmesine topraklama denir. Bakın tekrar ediyorum. Nötrleştirilmesine, yani eğer bir şey topraklanıyorsa onun topraklandığı tarafın nötr olması için mücadele veririz. Ya da onun için mücadele verir. Yani yük dengesini sağlamak için mücadele verir. Topraklamak demek aslında elektron sayısını proton sayısına eşit hale getirebilmek demektir. Burayı unutma. Bütün evlerin, yani bütün apartmanların, bütün binaların hepsinin arkadaşlar bir toprak bağlantısı vardır. Nasıl olur bu toprak bağlantısı? İşte toprağın altına konan bir bakır levhaya uzatılan bir kabloyla binanın topraklaması sağlanır. Böylelikle bina üzerinde eğer aşırı yüklenme ya da yük gelmesi olacak olursa o zaman bu toprağa akıtılacak ve böylelikle sizin korunmanız sağlanacaktır arkadaşlar. Şimdi diyelim ki eksi yüklü bir cismi toprakladınız. Eğer eksi yüklü bir cismi topraklarsanız buradaki elektron sayısı proton sayısından fazlaydı. O zaman bu adam elektron verecektir.
Ama artı yüklü bir cisim topraklayacak olursanız o zaman burada elektron sayısını proton sayısını eşitlemek için ne olması lazım? Elektron gelmesi lazım. O halde demek ki topraktan elektron gelecek. O halde eksi yüklü bir cisim topraklarsanız toprağa elektron gelecek. Artı yüklü bir cisim topraklarsanız topraktan elektron gelecektir diyeceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Örneğimiz şöyle diyor. Diyor ki yüksüz KL iletken diyor. Şekildeki konumdayken diyor artı yüklü X cisim diyor. Önce ucuna yaklaştırılıp K ucuna yaklaştırılıp sonra diyor S anahtarı kapatılıyor. Bu iki durum için diyor K ve L uçlarının yük işaretlerini belirleyiniz diyor. Şimdi buradaki mesele şu arkadaşlar. Meseleyi öncelikle hemen şöyle ben size vereyim. Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bir maddeyi buna yaklaştırdığınızda bu adam ne yapacak biliyor musunuz? Bu adam eksi yükleri kendine doğru çekecek. Bakın şurada olduğu gibi eksi yükler aslında kendine doğru çekecek. Eksi yükler aslında kendine doğru çekecek. Şurada olduğu gibi. Buraya ise artı yükleri itecek. Eğer siz buradaki toprak bağlantısını kapatırsanız topraklanan taraf nötr hale geleceği için arkadaşlar bu taraf neyle yüklenecektir? Eksi yüklenecektir. Yani X cismini yaklaştırdığınızda buraya eksi yükler gelecek. Bu uç nötr hale gelecek. Yani siz burayı kapattığınız için burası nötr hale gelecek. Sonra K ve L uçlarının işaretine baktığınızda K ucu neyle yüklüdür arkadaşlar? Eksiyle. L neyle yüklüdür arkadaşlar? Nötrdür. O zaman K eksidir, L nötrdür diyen cevap bizim için nedir arkadaşlar? Doğru cevaptır diyeceksiniz. Topraklanan iletkenin yakınında yüklü bir cisim varsa nötrleşme olmaz. Yüklü cisme yakın taraf zıt işaretli yüklü, diğer kısımlarda yüksüz olur. Burayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> İkinci mesele burada şu arkadaşlar. Örneğimizde şuna dikkat edin. Topraklanan yerler değiştiriliyor. Yani aslında normalde artı yüklü bir cisim vardı. Buraya eksi yüklü bir cisim, eksi yükler buraya doğru gelecek. K ucu ne olacaktı? Nötr olacaktı. Burada çok önemli olan nokta ne biliyor musunuz? Toprakladığınız yer farklı hale gelirse, yani siz birini ortasından, birini başından, birini de diğer taraftan topraklarsanız ne olacak? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Buraya bakın, unutmayın. Burası çok önemli. Cisim neresinden topraklandığı önemli değildir. Yüklü cisme yakın olan uç bile topraklansa uzak taraflar nötrleşir. Çünkü yer kürenin yük kapasitesi çok büyüktür. Yani siz ister bu taraftan topraklayın, İsterseniz yaklaştırdığınız taraftan topraklayın. Hiç önemli değil. Sonuçta bu adamlar zıt yükleri burada tutacak. Diğer taraf nötr hale gelecektir. O halde X, Y, Z anahtarı kapandığında hangileri ayrı ayrı kapatırsa iletkenin K ucu nötr olur. Hepsinde K ucu ne olur arkadaşlar? Nötr olur diyeceksiniz. O zaman cevap Edirne olacaktır. Cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetler arkadaşlar. Şimdi biz daha önce şunu biliyoruz. Aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker meselesini biliyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Diyoruz ki işte eğer iki cisim yüklüyse, bunlar aynı yüklüyse birbirini itecekler. Birbirinden uzaklaşacaklar. Eğer zıt yüklüyse bunlar birbirini çekecekler. Aslında burada söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Nötr olanlar, eğer nötr olan bir cisminiz varsa yüklü olan cisim tarafından nötr olan çekilecektir. İster artı yüklü olsun ister eksi yüklü olsun. Artı da eksi de nötrü kendine doğru çekecektir. Peki bu çekme olayı nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle oluyor.
Artı yükler, K'daki artı yükler kendi tarafına doğru F1 kuvvetiyle uygulayarak eksi yükleri kendi tarafına doğru çekecek. Artı yükleri ise itecek arkadaşlar. Ama bakın birinde çekme kuvveti, birinde itme kuvveti varken yakın olan taraftaki kuvvet daha büyük olacağı için, yani F1 kuvveti F2'den daha büyük olacağı için ipin nereye doğru arkadaşlar yamulduğunu göreceksiniz. K'ya doğru geldiğini göreceksiniz. Yani bu kürenin K'ya yapıştığını göreceksiniz. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki iletken KVL küreleri diyor yalıtkan iplerle tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Kalsın. Buna göre hangileri doğru olabilir? K ile zıt yüklü olabilir mi? Elbette olabilir. K ve L yüksüz olabilir mi? Hayır arkadaşlar. L yüklü K yüksüz olabilir mi? Elbette biri nötr olduğunda diğeri de ne yapardı? Çeker diyorduk. O zaman cevap ne olacaktır? 1 ya da 3 olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi elektriklenmeye gelirken arkadaşlar elektriklenme aslında 3 yolla olur. Bunlardan bir tanesi sürtünmeyle, diğeri dokunmayla, diğeri de etkiyle elektriklenmedir. Şimdi aslında bu üçünü de beraberce göreceğiz. Şimdi bunlarla ilgili bilmeniz gereken noktalar var. Bunlar neler olduğunu öncelikle size söyleyeyim. Sürtünmeyle elektriklenmede şart 1. Mutlaka sürtünenler yalıtkan olmalı. Ne olmalı? Yani cam olmalı, ebonit olmalı, kauçuk olmalı. Yani sonuç itibariyle bunlar yalıtkan olmalı. Bu çok önemli bizim için. 1. <clears throat> Sonra bu ikisi birbirine sürtündüğünde bunlar arasında bir elektron transferi olacak. Bakın aklınızda bulunsun. Bu bir standart arkadaşlar. Bakın bu bir standart. Aklınızda bulunsun. Şimdi ebonitin başındaki o E harfinden şuradan aklınızda bulunsun. Ebonit eksiyle yüklenir. Yani aslında yün kumaştan ebonit bir elektron alır. Elektron aldığı için de bu adam eksi yükle yüklenir. Diğeri de tabii ki artı yüklenecektir otomatik olarak. Cam ise bir elektron verir. İpek kumaşı eksiyle yükler, kendisi ise artı ile yüklenir arkadaşlar. O halde aklınızda ebonitten kalsın. Ebonit eksiyle yüklenir. Cam artı ile yüklenir. Bu aklınızda bulunsun. Ve buradaki elektron bir tane verip alma olduğu için arkadaşlar bunların yük büyüklükleri eşittir. Yani camın yükü artı Q kadarsa ipeğin yükü de eksi Q kadardır. Son durumda bunlar birbirine dokunduğunda yine nötr hale gelecektir. O halde sağ taraftaki ben örneğe beraberce bakalım. Ebonit çubuk ile diyor cam çubuk uygun kumaşlara sürtülerek diyor yüklenmeleri sağlanıyor. Buna göre aşağıdaki hangisi diyor itme hangisine çekme kuvveti olur diyor. Ebonit çubuk cam çubuk. Arkadaşlar ebonit eksiyle yüklendi, cam artı ile yüklendi. Ne oldu? Ebonit çubuk, cam çubuk birbirini ne yapacak arkadaşlar? Çekecekler arkadaşlar. Birbirine çekme kuvveti uygulayacaklar. Ebonit çubuk, ebonit çubuk. Her ikisi arkadaşlar bakın bu da eksiydi, bu da eksiydi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne yapacak birbirini? İtecek arkadaşlar. İtme kuvveti uygulayacaklar birbirlerine. Cam çubuk, cam çubuk arkadaşlar. Cam çubuk artı yüklüydü, diğeri de artı yüklüydü. Aynı yükler birbirini ne yapardı? İterdi arkadaşlar. O halde bunlar birbirini iteceklerdir. O halde ebonit eboniti cam camı iterken ebonit camı ya da cam eboniti ne yapacaktır arkadaşlar? Çekecektir. Niye? Çünkü ikisi birbirine zıt yüklüdür arkadaşlar.
İkincisi dokunmayla elektriklenme. Şimdi dokunmayla elektriklenmedeki kuralımız ne? Kural şu. Bak bir. Dokunanlar mutlaka iletken olmalı. Bakın iletken olmalı ki yük transfer olsun, serbest elektronları fazla olsun. İki. Üzerlerindeki yük miktarları yarı çaplarıyla doğru orantılıdır. Yani kim daha şişkoysa o daha fazla yük alacaktır. Yani toplam yükü yarı çaplarıyla orantılı olarak paylaşacaklar. Şimdi burada önemli olan mesele, aklıma gelmiş şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir öncekinde de yani sürtünme elektriklenmede burada da her zaman için yük korunur. Yani sürtünmeden önceki toplam yük, sürtünmeden sonraki toplam yüke. Dokunmadan önceki toplam yük, dokunduktan sonraki toplam yüke kesinlikle arkadaşlar eşittir. Bakın burayı unutmayın. Yani yük korunumu her iki durumda da vardır. Hatta etkili elektriklenmeye geldiğimizde etkili elektriklenmede de yine orada ne diyeceğim ben size? Yük korunum meselesi vardır diyeceğim. Aklınıza bulunsun, bunu unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Buradaki notta şunu diyor. Birbirine dokundurulan cisimlerin diyor son yükleri diyor aynı işaretli olur. Eğer cisimler başlangıçta aynı miktar zıt işaretle yüklerse son durumda cisimler de nötr olur. Ne diyor? Eğer başlangıçta aynı miktar zıt işaretle, yani 1 eksi 1 artı ama eksi Q artı Q toplarsan ne olacak arkadaşlar? 0 olacak diyor yani o anlamda. Hemen gelin isterseniz arkadaşlar örnek çözelim. Geçmiş yılda 2001 ÖSS sorusu gelmiş. Karşımıza gelin isterseniz önce ona bakalım. Diyor ki iletken KLM kürelerinin üçü de diyor elektrikte yüklüdür. K küresi önce L'ye dokundurulur, sonra da M'ye dokundurulur. Arkadaşlar 3 tane küremiz var. Bunlardan bir tanesi K, biri L, biri de M küresi. Şimdi K küresi birinci durumda kime dokunuyor? L'ye dokunuyor. Ve ikinci durumda kime dokunuyor? M'ye dokunuyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bak birinci durumda K L'ye dokunuyor. İkinci durumda K M'ye dokunuyor. İkinci durumda K M'ye dokunuyor. Burası K'dır. Burası L'dir. Burası da M'dir diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın dokunmayla elektriklenmede en önemli şey nedir biliyor musun? En önemli mesele. En önemli mesele arkadaşlar mutlaka dokunanlar dokunduktan sonra yüklerinin işaretleri birbirlerinin aynısı olur. Niye? Çünkü ikisi de birbirinin parçası olacak arkadaşlar. Yani eğer iki tane cisim birbirine dokunduruluyorsa dokunduktan sonra yükünün işaretinin zıt olma ihtimali yok. Sürtünme ile elektriklenme zıttır ama dokunma ile elektriklenme de aynıdır. Yani en son K M'ye dokunduğuna göre K ile M kesinlikle aynı yüklüdür. Yani bu artıysa bu artıdır. Bu eksi ise bu eksidir. Bu nötrse bu da nötrdür. Yani dokunduktan sonra nötrse nötrdür, yüklüyse yüklüdür. O zaman bakalım. K ile L yüklü, M yüksüzdür. Olamaz arkadaşlar. K ile M aynı olmak zorunda. K ile M yüklü, L yüksüz. Olabilir arkadaşlar. Bu olabilir. L yüklü, K ile M yüksüz. Bu da olabilir arkadaşlar. Yani K ile M aynı olduğu müddetçe cevap olabilir. O halde cevabımız olacak arkadaşlar. Edirne olacaktır diyeceksiniz.
Şimdi gelelim sayısal bir soru çözelim sizinle. Şimdi K ile L varmış. Bunlar birbirine dokunduruluyormuş. Dokundurulsun. Toplam yük miktarı ne kadardır arkadaşlar? Eksi 2 artı 8. Skaler toplama yapıyorsunuz. Yani direkt topluyorsunuz. Burada artı 6Q yükleriniz var. Değil mi? Şimdi bu 6Q kadar yükü arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? 2R ve R yarıçapında yarıçaplarla orantılı olarak paylaştıracaksınız. Yani biz bunu 3'e böleceğiz. İkisini buna vereceğiz. O halde buraya son durumda artı 4Q kalacak. Doğru mudur? Bu taraftaki yük miktarı ne olacak arkadaşlar? Artı 2Q olacak. Şimdi burada düştüğünüz noktayı söyleyeyim ben size. Düştüğünüz nokta çok önemli burada arkadaşlar. Diyor ki çocuk, <clears throat> hocam diyor bunun diyor artı 8Q yükü vardı. Evet. Artı 2Q yükü kalmış. O zaman diyor L K'ya artı 6Q vermiş. Ki cevap da Adana'da hemen bu burada duruyor arkadaşlar. Aman ha bunu işaretlemeyesiniz. Niye? Bakın başta bir şey söyledim. Dedim ki protonlar kesinlikle hareket etmez. Elektronlar hareket eder. Yani L'den K'ya artı 6Q'yu geçmemiş. K'dan L'ye eksi 6Q yük geçmiş. Buraya eksi 6 geçtiği için arkadaşlar burada artı 4Q olmuş. Çünkü 4Q fakirleşmiş burası. Demek ki K L'ye eksi 6Q vermiştir cevap. Bizim için nedir arkadaşlar? Doğru cevaptır. Aman ha buna dikkat edin. Artı yükler hareket etmez. Geldik etkili elektriklenmeye arkadaşlar. <clears throat> Hatırla. Sürtünmeyle elektriklenmede sürtünenler yalıtkan olmalıydı. Dokunmayla elektriklenmede dokunanlar kesinlikle iletken olmalıydı. Etkide iletken de olabilir, yalıtkan da olabilir. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Etkiyle elektriklenmede ister yalıtkan olsun ister iletken olsun yüklerin kutuplanması söz konusu. Nasıl? Şöyle ki mesela yüksüz bir iletkeniniz var. Burada eksi yüklü bir cismi buna yaklaştırıyorsunuz. Artıları çekti, eksileri itti. Siz bunu buradan toprakladığınızda burası sıfır oldu. Bu taraf artı yüklü oldu. Siz burada toprak bağlantısını keserseniz arkadaşlar o zaman bunun her tarafı neyle yüklenecektir arkadaşlar? Artı yükle yüklenecektir. Yani ne yaptınız aslında? Yüksüz bir iletkenden yüklü bir iletken ortaya çıkarttınız. Ya da artı yüklü bir cismi K ve L yüksüz iletkenlerine yaklaştırdınız. Eksi yükleri çekti, artı yükleri itti. Bunu buradaki yalıtkan bir malzemeyle K ve L'yi birbirinden ayırırsanız aslında yüksüz iki cisimden yüklü iki tane cisim elde edersiniz ama bunlar mutlaka birbiriyle zıt yüklü olacaktır arkadaşlar. Etki ile elektriklenmede cisimlerin yarıçapları ne olursa olsun yük miktarı aynı ve yük işaretleri zıt olur. Yani ister biri şişko olsun ister biri zayıf olsun hiç önemli değil. Sonuçta bu adam üzerindeki yük miktarı diyelim ki eksi Q kadarsa bu adam üzerindeki yük miktarı artı Q kadardır. Burayı unutmayın, burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Peki. 2018 TYT'de çıkmış arkadaşlar. 2018 TYT sorusu şöyle diyor. Diyor ki elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen KLM iletken küreleri ayrı ayrı birbirlerine yaklaştırılıyor. Bakın birbirlerine yaklaştırılıyor.
K küresinin L küresini ittiği. Arkadaşlar K küresi L küresini itiyorsa kesinlikle K küresi ile L küresi aynı yüklüdür. Pozitifse pozitiftir, negatifse negatiftir. Onu bilmiyorum. Bakacağız. L küresi ise diyorum M küresini çektiği gösterir. Aa, şimdi bak M küresini çekiyorsa L kesinlikle L M ile zıt yüklüdür. Yani eğer bu adamlar artı yüklüyse M eksi yüklüdür. Eğer bu adamlar eksi yüklüyse M artı yüklüdür arkadaşlar. Buraya dikkat edin. O halde şöyle söyleyelim. Cevapta K ve L aynı yüklü, M zıt yüklü olacak arkadaşlar. Aynı yüklü aynı yüklü olmaz. Aynı yüklü aynı yüklü olmaz. Aynı yüklü zıt yüklü. Bakın Denizli cevap benim için nedir arkadaşlar? Doğru cevaptır diyeceğiz. Unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, burada elektrik yükleri ve elektriklenme ile ilgili konu anlatmaya çalıştım, ümit ediyorum faydası olmuştur. Her güzel şeyin olduğu gibi bugün de fizik canavarlarıyla olan birlikteliğimin sonuna geldim. Bir sonraki videoma kadar arkadaşlar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım.